Araç sahipleri dikkat! Benzine zam yolda. Brent petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar akaryakıt fiyatlarını etkilerken bu değişimler nedeniyle araç sahipleri benzin ve motorin fiyatlarını yakından takip ediyor. Bu kez araç sahiplerini üzecek haber geldi. Petrol fiyatlarındaki hareketlilik akaryakıt pompa fiyatlarına yansıyor. Benzin grubunda 85 kuruşluk fiyat artışı beklentisi ortaya çıktı. Yapılması beklenen zamla Isparta'da benzinin fiyatının ortalama 55 lira 14 kuruş olması bekleniyor. 25 Ekim tarihinde motorinin litre fiyatına 3,04 liralık rekor bir zam gelmişti. Bu zam tarihin en büyük ikinci zammı olarak kayıtlara geçti. Resmi tatil olmasından dolayı bugün fiyat değişikliği gerçekleşmeyecek. Zammın olup olmayacağı yarın belli olacak. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.